Çok para gözmüş. Meghan ondan görüşmüyormuş.
Çok, çok o Meghan var ya, o Meghan az değil, ben sana diyeyim. Vallahi o Harry de ona uydu gitti. Yazık etti oğlan kendine.
Sen bunu bu düşes halinle nasıl yaptın?
Yasemin Hanım, şu tipimle bana bunu yaptırdınız biraz önce. İnanamıyorum şu an.
Ay bravo Hülya.
Yani burada bunu da yaptım ya.
Bravo sana.
Ay teşekkür ederim.
Kim gibi duruyorsun biliyor musun? David Beckham'la Victoria Beckham orada aynen bu tabii şapka çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Victoria Beckham gibi duruyorsun.
Ya.
Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çünkü o çok biliyorsun kraliyet ailesi ve o mensuplara, kraliyet ailesinin mensuplarının olduğu çok davetlere gidiyor da ve en şık benim için her zaman odur.
Hı hı.
Her zaman odur yani. Ve sen nasıl bunu yapabildin bu kadar zamanda? Sen bunu diktirmişsin belli.
Tabii diktirdim.
Böyle bir şey nereden bulacaksın?
Biraz kumaştan tabii çok pahalanmış kumaşlar.
Heh.
Cidden pahalanmış. Ona sinir
Onu diğer şivenle
Ya.
oldum.
anlatsana.
Anam kumaşlar bir pahalanmış Pendik'te. Buradan kumaş üreticilerine sesleniyorum. <laughs> Yalvarıyorum ne olur. Tasarımlarımı yapamıyorum. Lütfen kumaşlara birazcık indirim gelsin. Bugün ona <laughs> gerçekten tutuldum yani.
Bu saçındakini nasıl yaptırdın?
Zam gelmiş. Gülşah, bu benim kendi tasarımım. Tuhafiyeye gittim. Şöyle bir tane kalın keçeler var ya, ondan aldım. Tabağın üstüne koydum, onu çizdim. Bir tanesini katladım. Şu içindeki çiçek.
Aferin sana.
Öyle bir şeyler yaptım.
Aferin.
İçindekileri kader dikti.
Şu?
Onu işte o aynısı, onu katladım.
Çok beğendim. Ellerine sağlık. Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Ayakkabılarım ve çantam Doya Doya Moda'ya özel 100 TL. Kumaşlarıma 400 TL verdim. Dikimine 350 TL ödedim. Kafamdakileri yapmak için de bir 100 TL kadar masraf ettim. Çorabım da 10 TL.
Süper.
Küpelerim de 20 TL.
Süper. Sana küçük bir soru soracağım.
Buyurun.
Doğru cevap verirsen puanından kırmayacağım.
Tabii.
5 çayında kraliyet ailesi yanında ne yer?
Evet. Evet. Kurabiye mi?
Hayır.
Makaron.
Makaron. Ben söyleyeyim, ne atlıyorsun oradan?
Hayır.
Kim atladı? Ben.
Hayır.
Her şeyi atlama. Ne yer?
Ne ya kız? Acılı lahmacun ne yiyecek?
Makaron cookie yer, ne yer?
Hiç çalışmadın mı dersine?
Yani beş çayının yanında ne yenir diye bakmadım.
Kızarmış tost, üzerine bir parça tereyağı ve üzerine reçel.
Ya bilemedi, kırıyor musun?
Bilmiyorum.
Hayır canım ekstra.
Puanımda.
Ya saçmalama, ekstra bir bilgi olarak onu söyle. Niye kırsın puanı?
Ha
Aynen,
Kır
öyle de.
aynen.
da vallahi ne yaparım seni.
Gidersem Kate'e söylerim. <laughs> Tost.
Ama bunu da bilmende
Tamam Serdar.
5, ben de 5 veriyorum.
isterim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi yarın Kate'e giderken.
Aa, bir dakika.
Kanaat notu var.
+1 vermek istiyorum.
Ben de +1. Helal olsun.
Harika. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Süper.
+1 ve 5.
Bir dakika, daha ben vermiyorum. Daha ben açmıyorum puanımı.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Evet, hep sen mi söyleyeceksin şarkı? Sıra bende. Yıldızların altında.
Teşekkür ederim hocam.
5 kızım.
Efendim sizi kraliyet koltuğunuza alalım.
Teşekkürler.
Orası değil canım, burası.
Şunu bırakıp geliyorum hemen.
Ve suyu podyuma davet ediyorum.
Su mu yoksa Hülya mı?
Aynen.
<laughs>
Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Ayakkabılarım 450 TL. Takımım 500 TL. Aksesuarım 50 TL.
Şimdi
Çok pardon Serdar'cığım. Gerçekten bilmeyerek mi yaptın?
Gerçekten
Peki bu kravat, bu pembe mendil, aksesuar, aksesuarcıda mı satılıyor?
hayır, sadece bu aksesuarcıda satılıyordu. Bunu aksesuarcıdan aldım.
Peki orada bir öneri mi aldın? Pembe bir kravat yap, bir takım suit giy.
Hayır, kendim. Hayır, kendim gördüm. Bu rengi istiyorum dedim. Bu kravatı takmak istiyorum dedim. Bu ayakkabıyı almak istiyorum dedim. Aksesuarcıda da zaten kafama pembe bir şey almak için girdim. Orada ben gülü beğendim. Kafama taktım. Sonra
Şaka yapıyorsun, bir de tam öyle gelecektin.
gülü beğendim, kafama taktım.
Skandal.
Sonra bana dediler ki hani bu daha önce kullanıldı falan. Sonra takım elbise giydiğini öğrendim.
Ben buna inanırım biliyor musunuz?
Vesaire.
Bak, yo yo ben buna inanırım.
Yok, ben de inanıyorum ama çok ilginç olmuş. Çünkü benim yaptığım ilginç bir şeydi.
Çok ilginç evet ama gerçekten var böyle bir şey. Hani tesadüfün tillahı mı tillahı ama olabilir yani. Hani çünkü onu görünce kafaya ve gerçekten de bilmiyormuş. Öyle de bir bilgi aldım ayrıca. Çok maskülen görünüyor ceketin. Hani bir böyle bir slim fit ceket isterdim. Hafif onu böyle bir feminen yapacak. O öyle bir ceket değil bu. Ayrıca neon bir stiletto giydin. Stiletto mu? Bir döner misin bakalım? Hayır, topuklu ayakkabı giydin. Neon bir topuklu ayakkabı giydin. Ama fuşyaya kaçan kravat ve fuşya değil mi? Ben ve takımın lacivert mi siyah mı bu arada?
Lacivert.
Lacivert.
Çok şükür Allah'ım.
Heh.
Gerçekten acaba siyah olabilir mi, lacivert mi diye bakıyorum.
Hayır, lacivert.
Işıklardan dolayı artık gerçekten gözlerim bayağı rahatsızlanmaya başladı. Fuşya'ya kaçan kravat ve fuşya'ya kaçıyor değil mi? Doğru mu görüyorum? Ne kravatı?
fuşya ama bu yani bu dönemde o kadar çok moda renk ki herkes ona pembe diyor.
Fuşya. Evet, çok renk. Ya tabii ki pembe ama bence topuklu ayakkabısıyla ne kadar benzese de çok başka şeyler.
Evet.
Ama sen çok güzel görünüyorsun. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi takım elbise sana yakışmış ama İtalya'da yaşayan biri olarak bir İtalyan genç kızın veyahut da İtalyan kadınlarının böyle giyinmediğini söylemek istiyorum. Şu an senin üzerindeki look bir İngiliz lookudur.
İngiliz.
Ben de bana göre de bana hiç İtalya'yı yansıtmadın açıkçası. Zaten hep sana baka baka laflar söylüyordum, laf atıyordum farkındasın.
Evet, hissettim.
Ama çok yakışmış kıyafeti.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar. Serdar ne dediyse onu aynısını ben de söylüyorum.
Teşekkürler.
Hiç tekrarlamayacağım. Arkadaşlarımla aynı fikirdeyim. Ne mana İtalya böyle olamaz. Ve 4 üzerinden değerlendiriliyorsun. 3.
Teşekkürler.
Rica ederim.
3.
Teşekkürler.
4 üzerinden değerlendiriliyorsun. 2.
Teşekkürler.
3.
Teşekkürler.
Seni yerine alıyoruz. Yavaş yavaş giderken su yerine ne diyoruz?
Puanlar.
Su 11 puan. Eda 20 puan.
20.
Deren 10 puan. Özlem 15 puan. Melike'yi söylemiştim 20. Aleyna 14 puan. Hülya'yı söylemiştim. O da 20. 3 gün birincimizin yanında tabii ki bir de gün sonuncumuz var. O da Deren. Alkışlayalım Deren'i de seni de. Hadi. Hadi kızım. Evet şimdi öncelikle nereden alışveriş? Bunu çok iyi biliyorsunuz hep.
Kadıköy.
Ümraniye. Ümraniye mi? Kadıköy. Yok, Ümraniye mi?
Kadıköy.
Bugün bilemediler efendim.
Gitmedik daha.
Her gün biliyorlardı.
Ay nereye?
Kadıköy'de alışveriş yapıyoruz yarın.
Aa.
Nedir konsept? Hayırlı olsuna gidiyorum.
Neye?
Ne?
Nereye?
Eve. Ev almış bir tanıdığınız misal. Evlenmiş bir tanıdığınız misal.
Yeni iş yeri açmış.
Yeni gelinle bir arkadaşınızın tanımamışsınız, düğününe gidememişsiniz mesela. Karısıyla tanışmak istiyorsunuz.
İş yeri açmış.
İş yeri açmış mesela. Hayırlı olsuna gidiyorsunuz. Yarına da bekliyoruz tekrar sizi her zaman olduğu gibi. Hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.